Ne yapalım? Hadi yatalım mı artık?
Ay bence de yatalım artık.
E hadi o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Ay, iyi geceler.
Daha büyüğünü bulamadım mı?
Ya çok güzeldi her şey, değil mi?
Evet Gonca.
Ama asıl eğlence şimdi başlıyor.
Ay çok fenayız biz ya.
Ama hak ettiler Aslı. Yani akılları sıra ayı var, kurt var diye bizimle aynı çadırda kalacaklar. Şimdi onlar düşünsün.
Ne diyorsun, başlayalım mı?
Kanka biraz daha bekleyelim.
He, tamam doğru. İyice uykuya dalsınlar, böyle uyku sersemiyle daha çok korkarlar.
Kanka oğlum biraz bekle dedim ya.
Ben yapmadım ki.
Nasıl ya?
Ha, buradan gelmiyor ses, ben yapmadım.
Kızlar.
Kızlar.
Ne oldu?
Uyuyor muydunuz?
Evet.
Ya biz bir ses duyduk da korkmuşsunuzdur diye size bir bakalım dedik.
Yo. Biz bir şey duymadık.
He, bir şey diyeceğim ben size ama korkmayın. Bak korkmak yok. Tamam mı? Ne olursa olsun. Galiba ormanda ayı var.
Ne? Ayı mı var? Ne?
Ne ayısı ya?
Ya kutup ayısı, kutup ne ayısı, ne ormanda yaşayan ayı işte bildiğin böğürüyor.
Ya Erdem hani ormanda yoktu?
Yoktu.
Ya bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim. Siz şimdi gerçekten bir ses duymadınız mı?
Ay hayır aşkım. Hadi siz çadırınıza dönün. Yine bir şey duyarsanız seslenin, biz geliriz. Korkmayın.
Ha, sağ olun ya. Biz de ses duymuşsunuzdur, korkmuşsunuzdur diye bakalım dedik sadece.
He.
Neyse neyse tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay çok korktular ya.
Vallahi seninkini bilmiyorum ama Erdem bayağı tırstı.
Yok yok. Burak da korktu. Baksana çok belliydi.
Neyse. Onlar nöbetteler zaten. Biz yatıp uyuyalım.
Ay, yazık ya. Bunlar şimdi o korkuyla uyuyamazlar.
Ya doğru söylüyorsun. Şimdi bunlar sabah maymun gibi olurlar.
Arabayla falan gezeceğiz bir de yarın.
Ya iyi tamam tamam. Ama son bir numara daha var. Lütfen ses etme.
İyi hadi tamam.
Bence gelen baban.
Onunla gitmek istemiyorum.
Tamam kızım, sakin ol.
Kızımı almaya geldim.
Lütfen gir içeri.
Eda, kalk gidiyoruz.
Hayır baba. Annemin halini görüyor musun? Bunun sorumlusu amcam.
Eda neden bahsediyor Başak? Ya sen hala abime nasıl iftira atarsın ya?
Aa, bu bir iftira değil. Nihat geçen gün buraya geldi ve beni tehdit etti. Burak'a olanlardan haberim olup olmadığını sordu. Ben de hiçbir alakam olmadığını söyledim ama bana inanmadı. Yani <laughs> neredeyse beni boğuyordu. Bütün bunların sorumlusu sensin. Bütün bunların bedelini ödeyeceksin dedi.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Hayır, yalan söylemiyor. Ben de buradaydım baba, her şeyi duydum. Ayrıca bugün annem saldırıya uğramış. Sence bunun sorumlusu kim?
Eda, amcan böyle bir şey yapmaz.
Eda'cığım, kızım zaten amcan olduğundan emin değiliz. Değil mi? Neyse daha fazla uzatmayalım konuyu. Ben iyiyim. Babanın üstüne daha fazla gitme kızım.
Seni yalnız bırakmayacağım işte.
Sinan sen de izin verirsen Eda bu akşam benim yanımda kalsın. Sana söz veriyorum. Yarın onu ikna edip eve yollayacağım. Ama üstüne daha fazla gitmeyelim, olur mu?
Tamam Başak. Ama yarın mutlaka eve dönecek.
Tamam, merak etme.
Kanka geldi, vallahi geldi.
Dur bir sakin ol, ses etme.
Nasıl ses etme? Nasıl etme? Geldi ya. <laughs> Kanka geldi.
Kanka bak, kızları alıp buradan hemen topuklayalım. Anladın mı? Yürü.
Ay aşkım inanmıyorum. Bembeyaz olmuşsun.
Hı? Yok bir şeyim yok. Korkmadım.
Aşkım iyi misin? Çok mu korktun?
Ha, sizin bu yaptığınıza eşek şakası derler ama ha.
Sizden öğrendik.
Ya.
Neyse hiç korkmaya gerek yok. Çünkü gördüğünüz gibi ayı falan yok. <laughs> Rahat rahat uyuyabilirsiniz. Hadi siz çadırınıza dönün de uyuyun.
Hadi. İyi geceler.
Korkmayın.
Otel sanki bayağı uzakmış. Evet ya.
Dolaştırıyor olmasın bizi? Yok artık.
Affedersiniz, daha çok yolumuz var mı acaba?
Az kaldı sayılır.
Daha gelemedik yani.
Ne yapayım, uçayım mı?
Uçuyorsunuz zaten. İçimiz dışımıza çıktı. Biraz yavaş lütfen.
Ne çok konuştun sen ya. Beğenmiyorsan inersin.
Ne demek çok konuştun sen ya? Ne zannediyorsun sen kendini be?
İn arabamdan.
İnelim mi? Ne yapacağız? Otele kadar yürüyecek miyiz?
Bilemem artık, yürür müsünüz, uçarak mı gidersiniz?
Ya mesafe uzak, hava sıcak, bavullarımız da var. Lütfen. Lütfen.
Arkadaşına dua et.
Ya ne demek arkadaşına dua et? Kardeşim sen taksici değil misin? Madem aldın bizi aracına istediğimiz yere kadar götüreceksin. Verdiğin hizmetin parasını vermiyor muyuz biz sanki? Sakin ol. Ya bir dakika Aslı ya. Mecbur götürecek bizi otele kadar. Taksiden atacak hali yok ya canım. Şikayet edeceğim seni. Taksiciler odasına, tüketici haklarına, gerekirse insan hakları mahkemesine kadar çıkacağım, tamam mı?
Taksiciyle hallediyordum. O ağzını kapatsaydın.
Ya ben nereden bileyim bizi taksiden atacağını?
Oh ya.
Tamam, tamam. Haklısın. Sinirlenmemeliydim. Aslı otel orada. Bak geldik, az kaldı. Tamam mı? Şimdi otele gireceğiz ve her şeyi unutacağız. İlk gün tatil yaparız. Bizi hemen çalıştırmazlar bence. Denize gireriz, güneşleniriz. Sakın merak etme. Hadi gel. Her şeyi unutacağız. Her şey çok güzel olacak, söz veriyorum.
Fotoğraflardan biraz farklı sanki. Yani.
Ama kötü değil.
Hayır hayır. Kötü değil. Kapalı galiba.
Canım niye kapalı olsun?
Ya doğru yere mi geldik acaba?
Dur bakayım. Yanlış mı ki? Ya işte burası.
Kimse yok mu?
Buyurun.
Ay.
Affedersiniz. Biz iş için gelmiştik de kimle görüşmemiz gerekiyor acaba?
Maalesef. Otelde benden başka kimse yok. Otel kapalı. El değiştirme durum vardı. Son anda alacak kişi kalp krizinden ölünce.
Ay Aslı ya yazık. Görüyor musun? Yani bu hayatta bir dakika sonra ne olacağımız hiç belli değil.
Eğer otele girmezsek sana ne olacağı çok belli de.
Ama eski sahipleri oteli yeniden <laughs> faaliyete geçirecekler değil mi?
Tabii tabii. Açacaklar tekrar. Seneye tekrar faaliyette olur.
Seneye mi?
Yani Aslı ben nereden bilebilirim? Sonuçta bu öngörülebilecek bir şey değil ki. Adam kalp krizi geçirmiş, ölmüş.
Sen gelmeden önce aradığında neden söylemediler ki bunu? Gonca. Gonca aradın değil mi? Ya Gonca sana inanamıyorum ya. Ya insan gelmeden son bir kez arar değil mi?
Aslıcığım şimdi ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz. Öncelikle kendimize konaklayacak bir yer buluyoruz değil mi? Ya burada yakınlarda bir otel var mı acaba?
Vallahi bu civarda fazla otel yok.
Yok mu?
Ama yok canım. Ben gelirken bir otel görmüştüm.
Yürü Gonca yürü. Öldüreceğim seni yürü.
İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya acaba boş odanız var mı?
Rezervasyonunuz yok anladığım kadarıyla.
Maalesef.
Hemen o zaman kontrol edeyim ben. İki kişilik bir oda mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Evet var ama suite odamız kalmış sadece.
Geceliği ne kadardır acaba?
300 dolar.
Ya aslında biz başka bir otele çalışmak için geldik ama otel kapalı. Yani bu civarda daha uygun bir otel bulabilir miyiz acaba?
Daha uygun bir otel yoktur. Yani pansiyonlar var ama onlar da genellikle merkeze yakın.
Peki teşekkürler.
Peki merkeze taksiden başka ulaşım aracı var mı? Taksiler biraz pahalı da.
Yok maalesef.
Teşekkürler.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya bu ara otele personel alımı var. İsterseniz size yardımcı olabilirim.
Gerçekten mi?
Ya bugün otelin yeni sahipleri burada. O yüzden ekstra bir yoğunluk var. Ama bir iki saate sizi görüştürebilirim.
Çok teşekkürler. O zaman biz şey yapalım, ne yapalım? Dışarıda bekleyelim.
Olur, tamam.
Aa, ama valizlerimiz burada bırakabilir miyiz?
Tabii tabii bırakabilirsiniz. Ben onları aldırırım.
Tamam, valizler burada.
Burada valizler.
Kızım, şansa bak.
Ya ben tamamen ümidi kesmiştim.
Bir şey söyleyeceğim. 2 saat vaktimiz var. Bence denize girelim. Güneşleniriz.
Ya olur mu ki?
Ya niye olmasın? Burada boş boşa mı oturacağız?
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. İsterseniz size toplantı öncesi otelimizi gezdireyim.
Olur, anlaştık.
Buyurun lütfen.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın, nasıl istersen. Boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer. Aşktan korkarak atsa da güçlü yüreğim var. Hayatı sevmeye dair inceliklerim var. Kim bilir belki de tesadüflere inanmalı. Belki inanmasan da gerçek olur masallar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın, nasıl ister.
Vallahi sen böyle olmasan hayatta gelemezdim. Öldüm öldüm dirildim ya.
Gel bakayım yanıma. Ben seni biraz sakinleştireyim o zaman.
Ay. Nasılsın? Uyuyabildin mi?
Pek değil. Ama sen yanımda olsaydın mışıl mışıl uyurdum.
Çok ağrın oldu mu?
Biraz.
Bak sana bunu süreceğiz. Sonra hiçbir şeyin kalmayacak.
O ne aşkım?
Bu. Kantaron yağı. Eziklere, morluklara birebir. Annem hep bana bundan sürerdi. Çok aşere bir çocuktum da.
Ağaç tepelerinden inmediğini biliyoruz.
Hı?
Sen yaşlanınca bana iyi bakacaksın ha. Belli.
Bakarım tabii. Hadi.
Yardım eder misin?
Ederim. Acıtıyor muyum?
Pek değil. Elin çok hafif de. Bu kantaron yağı mıdır nedir? Biraz kötü mü kokuyor ya? Anlamadım.
Yani evet çok güzel koktuğu söylenemez ama sonuçta şifa. Hemen iyileşeceksin.
Peki o zaman. Sen ne diyorsan öyle olsun hemşire hanım.
Şşt. Hı.
Çok kötü kokuyor bu ya.
Tamam ilaç ilaç. Sesini çıkartma.
E tamam, biraz da omuzlarıma mı sürsen?
Tamam.
Ha, biraz daha şöyle.
Şuraya. Ya Burak ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor gibi görünüyorum.
Ya Burak yapma. Ay çok özür dilerim.
Oh!
Ya sen şimdi böyle yapınca şey oldu.
Ne oldu?
Ya sen beni öpmeye çalışınca ben kötü oldum. Kötü olunca panik yaptım. Panik yapınca da böyle oldu işte, anladın mı?
Nasıl oldu?
Ya anla işte, kötü oldum diyorum. Neyse benim gitmem lazım artık.
Ya biraz daha kalsan.
Yok yok benim acilen gitmem lazım. Yağımı da alayım. Hadi yat yat.
Günaydın anneciğim.
Çağla'cığım iyi misin?
İyiyim.
Gel yanıma şöyle otur, biraz konuşalım.
Anneciğim delirmişim gibi bakma lütfen.
Gel. Çağla, dün gece olanlar hiç normal değildi. Son zamanlarda o kadar değiştin ki. Anlıyorum. Burak'la yaşadıklarını kabullenmekte zorlanıyorsun. Profesyonel bir destek alalım ha? Ne dersin? Bence kesinlikle faydası olacaktır.
Anneciğim abartma lütfen. Dün akşam sadece alkollüydüm. Burak'la da tartışınca sinirlerim bozuldu. Hırsımı saçlarımdan çıkardım. Aman kestirecektim zaten.
Çağla, bu bir sebep olamaz ki.
Anne, iyiyim. Kısacık bir andı zaten. Ben zaten kuaföre gideceğim.
Sen yine de bunu bir düşün ha?
Tamam.
Burak Bey, Selda Hanım kahvaltıyı odanıza istediğinizi söyledi.
Teşekkürler. Oraya bırakabilirsin.
Ay ay çok fena olmuş. Yazık ya.
Elif ne oldu?
Şükran abla, Burak Bey bir görsen. Of.
Ay söylesene kızım. Ne olmuş Burak Bey'e?
Kavga etmiş herhalde. Yüzü gözü mosmordu.
Çok mu kötü olmuş?
Vallahi feci dayak yemiş abla.
Ay Selda Hanım bir şey demedi, haberi yok mu ki?
Yazık ya, yazık.